Arkadaşlar merhaba. on dokuz Nisan iki bin yirmi üç şirketlere ait haberleri kanalda sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Panelsan'ın iki tane haberi kapta paylaşıldı. Bunları sizlere aktaracağım hızlı bir şekilde. İlk haberde özet bilgi G E S yatırım teşvik belgesi alınması. Burada arkadaşlar Ankara ili Polatlı ilçesi üç numaralı parselde bulunan binamızın çatısında beş yüz elli kilowatt gücünde tesis edilecek olan güneş enerji santrali projemiz TEDAŞ Yatırımlar İzleme Dairesi Başkanlığı üç Nisan iki bin yirmi üç tarihli yazıları ile onaylanmış bulunmaktadır. İlgili onay ile birlikte Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yapmış olduğumuz yatırım teşvik belgesi başvurusunun onaylandığı öğrenilmiştir. Şirketimiz adına düzenlenen yatırım teşvik belgesi sigorta primi işveren hissesi yüzde yetmiş vergi indirimi, yüzde otuz yatırım katkı oranı, K D V istisnası desteklerini içermekte olup toplam yatırım tutarı yedi milyon üç yüz dokuz bin beş yüz üç T L'ymiş arkadaşlar. Panelsan'la alakalı diğer yatırım teşvik belgesi alınması hakkında haberde buradaki arkadaşlar toplam yatırım tutarı yüz kırk dokuz milyon. Bu iş biraz büyük arkadaşlar. Haberde şöyle: şirketimizin Polatlı Organize Sanayi Bölgesi'nde sandviç panel üretimi konusunda gerçekleştireceği tevsi yatırım projesi kapsamında Türkiye Cumhuriyeti Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'na yapmış olduğu yatırım teşvik belgesi başvurusunun onaylandığı öğrenilmiştir. Burada da yatırım teşvik belgesi sigorta primi işveren hissesi, yüzde elli beş vergi indirimi, yüzde yirmi yatırım katkı oranı, K D V istisnası ve gümrük vergisi muafiyeti desteklerini içermekte olup toplam yatırım tutarı yüz kırk dokuz milyon T L'dir diye belirtilmiş. Panelsan'la alakalı bu iki haber kapta paylaşılmış. Şirketlerin haberlerini sizlerle paylaştığım için bunu da sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala destek olmak için de abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar, kalın sağlıcakla.